Günlerde Ankara kulisleri çok hareketliydi ve beklenen oldu. En düşük emekli maaşında zam oranı değişti. Milyonların yeni yılda taban maaşı 20 bin liraya yükseldi.
En düşük emekli aylığı ödemesi 20.000 TL olarak uygulanacaktır.
Milyonların beklediği haberi AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler verdi. En düşük emekli maaşına yaklaşık %19 zam yapıldı. Taban aylık 20 bin liraya çıktı.
%18,48 oranında artırılmak suretiyle 20.000 TL'ye yükseltilmektedir.
Geçtiğimiz günlerde Beştepe'de kritik bir toplantı yapılmıştı. En düşük emekli maaşına yapılacak olası her artışın bütçeye etkileri analiz edilmişti ve o toplantı sonrası karar verildi.
Bu aradaki fark, SGK'nın ihtiyacı olan bu fark hazineden ödenecektir. Bu rakam da yaklaşık 69,5 milyar TL'dir.
Kök maaşı düşük olan emeklinin aylığı yine hazine yardımıyla 20 bin liraya tamamlanacak.
Bu 20.000 TL'den yararlanacak olan emekli sayımız 4 milyon 917 bin kişiye çıkmaktadır.
Kanun teklifi AK Parti tarafından meclise sunuldu. 17 Ocak'a kadar genel kurul çalışmaları tamamlanmazsa emekli geçmiş yıllarda olduğu gibi yine fark ödemesiyle yeni maaşını alacak.
Yeterli midir? Elbette yeterli değildir ama ekonomimizin ve bütçemizin imkanları sonuna kadar burada zorlanmıştır.